Bugün oyunda Lamborghini bulmaya çalışacağız. Ve çok kolay olacağını düşünüyorum. İlk önce şu arabayla arama yapalım. Geldik arkadaşlar ve ilk Lamborghini'miz mavi. Ve bulduk Lamborghini'yi. Güzel bir gidiş yapıyoruz. Şaka şaka götü gidiyoruz. Arkadaşlar şu an drift attığım şu an araba var mı? Yok, bas dedik ve döndük. Arkadaşlar duman çıkıyor. Arabamız patlayacak maalesef. Direkt patlatayım ben bu arabayı. Bekleyin ama. Patlamadan önce ölmeyelim ve öldük arkadaşlar. Böyle ölüyor ve polisler yakalayınca da böyle oluyor. Çıkalım, hemen gireceğiz. Nereye gireceğiz? Yanlışlıkla bir yanlış yere bastım. Arkadaşlar başka bir oyuna gidiyoruz. Ve Drift Drift Max Pro giriyoruz. Arabamı göstereceğim size. İnanılmaz güzel bir araba B M W. Ama öyle bir modifiye ki görmeniz lazım. Sürpriz. Ve arkadaşlar böyle bir arabam var. Nasıl olmuş? Yorumlara bekliyorum. Arkadaşlar şimdi sandık açalım. İki tane bedavaya. Bir tane gümüş, bir tane altın. İlk kutumuzdan çok güzel bir şey çıktı ama ikiye katlayamıyoruz. Altın kutudan güzel, ümitliyim. Şu an ümitli, ümidim çıkmadı. Şu an arkadaşlar şu an modifiyeye giriyoruz. Modifiye yapmayayım ya da yarışa girelim arkadaşlar sizinle birlikte. Arkadaşlar oynaya giriyoruz. Çoklu oyuncu Gir, girmiyor. Arkadaşlar çoklu oyuncuya girmiyor maalesef. Kariyere gireceğiz. İkinci sezon. Heh. Şimdi yarış rastgele rakiple oynaya girdik. Şimdi arkadaşlar şu an rakibimiz belirleniyor. Kim gelecek?
Arkadaşımın arabası da güzel mi? Güzel. Şu an galiba yabancı bir rakiple buluşuyorum ve oyuna girmek üzereyiz. Adamın arabası benden daha güç, güçsüz. O yüzden galiba yeneceğiz. Yeneceğimi düşünüyorum. Benim arabam daha hızlı. Bakalım. Şimdi giriyoruz. Girdik şu an. Şu an girdik. Arkadaşlar şu an yanlışlıkla çok drift attım. Öne geçti benden. Öne geçince de geçemiyorum. Şaka yaptım, geçiyorum. Ama zor geçerim ben. Ben de öyle bir huy yok. Ben zor geçen bir huyum. Şu an bastırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yenileceğiz galiba. Bastırıyoruz iyice. Düz yol olsa belki kaybetmeyebilirdim ama drift oyun olduğu için çok drift var. Arkadaşlar yenildik ya. Yenildik arkadaşlar. Arkasındaydık. Tam arkasındaydık ama yenildik. Arkadaşlar bugünlük de bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.